Herkese merhaba. Yakın dönem bilanço yağmurlarımız başlayacak. Başlamadan önce de bunu yapacağım. Link Bilgisayar öz kaynaklarını arttırmış. Net dönem karını ciddi oranda arttırmış. FAVÖK, esas faaliyet karı, brüt kar, satışlar hepsini arttırmış. Borcu olmayan, net borç bölü FAVÖK rasyosu eksi olan, karlılık altıda beş, büyüme altıda beş, altıda altı bulunan ve hisse başı karını arttırıp peg rasyosu üreten Link Bilgisayarı hemen kısaca size göstereyim. Burada Miateknolojinin de sahibi oldu. Ortaklar bölümündeki Link Bilgisayar'ın ekran puan tablosu. iki bin yirmi üçten beri temettü verme, iki bin yirmi birden beri bölünmüyor. Öz kaynakları artmaya devam ediyor. Ödenmiş sermayesi küçük. yirmi bir milyon ödenmiş sermayesi. Halka açıklığı yüzde ellinin üzerinde. Öz kaynaklarını da on katın üzerinde arttırmış son iki senede. Hisse başı karlılıkta yokmuş bir önceki yıl sıfır elli üç, şu an yirmi liranın üzerine çıkarmış. Bu anlamda ciddi oranda peg rasyosu üretmiştir. Peki bu şirketi neden anlatıyorsun? yedi yüz kusur fiyatlardan çok ciddi geriye geldi derseniz, işte ederi değeri olmayan bir bilançonun geri gelişini hep beraber izledik. iki bin yirmi dört yılının ortalarından günümüze kadar yedi yüz lira üzerindeki fiyatlardan dalgalı bir şekilde üç yüz yirmi altı bandına getirdiler. Dolar bazlı da yirmi iki dolardan yedi dolar seviyesine, yedi buçuk dolar seviyesine getirdiler. Bu anlamda daha iyi bilançolar getirmediği takdirde belki daha aşağılarda alabilirler. Bizi ilgilendiren güzel bilanço getirmiş olması diyerek asla yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ama hisse başı karlılık üretmiş, peg rasyosu üretmiş, borçlu olmayan Link Bilgisayarı özellikle akış bölümüne de bakabilirsiniz. Ülkemiz içinde güzel işler alan son dönemdeki Link Bilgisayarı anlatmadan geçmek olmazdı diyerek daha detaylı bildirimlerini kap bildiriminden ve faaliyet raporundan takip edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.